Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta başlattığımız kendi yemini kendin yap, çuvalda kar et, kaliteli yem yedir programlarımız başlamıştı. İlk olarak toklu yemlerini ürettik. Bu hafta cumartesi günü de koyun süt yemini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonraki haftalarda büyükbaşla ilgili süt yemleri, besi yemleri, kuzu yemleri, kanatlı yemleri, bunların hepsini yapacağız ve konuşacağız. Ama bu program serimizi başlatmışken ben bu hafta hayvan besleme konusunda uzman veteriner hekim İsmail Kamburoğlu'nu konuk olarak aldım. Bu hafta yem fiyatları, fabrika yem fiyatları neden yükseldi? Neden ülkemizde bir sürü fabrika yemi üreten firma var? Peki biz kendi yemimizi yapsak ne gibi artıları eksileri olur? Biz bunu sadece ve sadece ekonomik karlılık için mi yapıyoruz? Bunları konuşacağız. Peki işletme giderlerimizin ne kadarını yem fiyatları oluşturuyor? Bunları konuşturacağız. Çözüm önerilerini tartışacağız. Ondan sonra ilerleyen haftalarda da çeşit çeşit ürünleri, yemlerimizi, kendi karışımlarımızı yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Önce konuğumuza hoş geldin deyip onu bir tanıyarak programımıza başlayalım. Evet İsmail, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Yasin Hocam. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. İsmail, bir kendini tanıt, bir seyircimiz seni bir tanısın. Ne iş yapıyorsun, nelerle uğraşıyorsun, onlardan bir bahset. Ondan sonra da konulara girmeye başlayalım. Sana da soracağımız çok sorular var.
İsmail Kamburoğlu, veteriner hekim. İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık on dört seneden beri bu sektörün içerisindeyim. Hayvan besleme üzerine çalışıyorum. İşletmeler, çiftlikler gibi böyle çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Şimdi biz de zaten programımıza seni konuk etmemizin amacı sadece biz konuşmayalım, konunun uzmanlarına da söz hakkı verelim istedik.
Eyvallah.
Toklu yemi yapımında da bize çok yardımcı oldun. O yüzden de seninle bu programı çekmek istedik açıkçası. Şimdi İsmail, önümüzde fabrika yemimiz, mısırımız, arpamız, ayçiçeğimiz, kepeğimiz var. Bir de T M R'dan çıkmış kaba yem karışımımız var önümüzde.
Evet.
Bunları konuşacağız. Ben önce şunu sormak istiyorum. Biliyoruz ki ülkemizdeki işletmelerin en büyük giderini yem masrafları oluşturuyor.
Evet.
iki bin on senesinde süt yeminin çuvalı yirmi beş liraydı. Aynı zamanda da kilosu elli kuruşa denk gelmiş oluyordu. O zamanlar sütün litre fiyatı da, inek sütünden bahsediyorum, yetmiş beş kuruştu. Daha sonra şu an gelmiş olduğumuz iki bin yirmi bir yılında artık süt yeminin, fabrika yeminden bahsediyorum, kilosu iki lira altmış kuruşa, sütün fiyatı iki lira seksen kuruş ya da üç lira gibi bir rakamlar seviyesinde değişiyor şu aralar. Şimdi önce bu niye böyle oldu, bunu konuşalım istiyorum. Daha sonra işletmelerin en büyük giderini oluşturan bu yem giderlerini nasıl düşürebiliriz? İşte biz bunun için kendi yemlerimizi yapıyoruz ya.
Evet.
Burada amacımız sadece daha ekonomik hale getirmek mi bunu, yoksa daha kaliteli bir şey mi üretmiş oluyoruz? Hani bir halk arasında bir takım söylemler vardır ya, işte fabrika yemi o kimyasallar var içinde falan filan, hayvanlara zarar veriyor. Gerçekten böyle şeyler var mı? Bütün bunları konuşmak istiyorum aslında. Dolayısıyla önümüzdeki cumartesi günü de üreteceğimiz koyun süt yemi, arkasından gelecek olan diğer büyükbaş yemleri, kanatlı yemleriyle de alakalı vatandaşın aklında net bir şeyler oluşmaya başlasın istiyorum.
Evet.
Yani biz burada sadece bunu ekonomi için yapmıyoruz. Ben bunu konuşmak istiyorum.
Hem de vatandaşın ufkunu genişletecek, hayvancılıktan daha çok para kazanmasını, daha keyifli bir hale gelmesini sağlayacak bir şeyleri onlara vermek istiyorum açıkçası. Önce bu niye oldu diye başlayalım İsmail.
Öncelikle böyle bir konu seçtiğiniz için, için çok teşekkür ederim. Niye derseniz bugün üreticimiz gerçekten zor durumda. Bunu açık açık konuşmak gerekiyor. Bu sektörün içinde olan birisi olarak söylüyorum bunu. Hatta şöyle iddialı bir cümle de söyleyeceğim. Bundan on sene sonra acaba elli kilogramlık çuvallarda süt yemi, besi yemi gibi yemler olacak mı? Onu da konuşmak gerekiyor. Geldiğimiz noktaya şöyle bakabiliriz. on sene önce Türkiye'de dört yüz elli tane faal yem fabrikası vardı. Adet olarak söylüyorum bunu. Üretimi yüzde seksen doksan kapasitelerde. Sene iki bin yirmi bir üreticimiz diyoruz ki yem girdilerini karşılamakta çok zorlanıyor ama yem fabrikası sayısı sekiz yüz elli adet olmuş ve yüzde doksan kapasiteyle çalışıyor. Yani şuradan baktığımızda dünyada bir ülkede en çok yem fabrikası nerede var derseniz herkes parmakla bugün Türkiye'yi gösterebilir, ülkemizi gösterebilir. Ama kazanç olarak hayvancılıkta bizim yem girdilerimizi azaltmakla alakalı çok büyük sıkıntılarımız var.
İsmail, Türkiye'de sekiz yüz elli tane dedin ya, Avrupa ülkelerinde kaçar tane fabrikalar var?
Şimdi zaten bugün konuşacağımız konu tamamen bununla alakalı. Bugün Avrupa'ya baktığımız zaman Hollanda, Fransa, Almanya gibi ülkelerde iki elin parmağını geçmeyecek gibi, evet çok ciddi bir şey söylüyorum burada. Aslında bizim yapmamız gerekenler, çarelerimiz, çözümlerimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Biz çünkü devamlı sorun anlatıyoruz. Devamlı platformlarda sorunlar tartışılıyor. İşte yem fiyatları çok yüksek, fabrikalar şöyle. İşte bunun çözümü şurada. Bundan on sene önce tahıl bol, fabrika yemleri uygun fiyatta, süt iyi bir kar marjı var ve bizim üreticimiz ciddi anlamda kendi tahılını, kendi ürünlerini, ayçiçeğini, buğdayını, arpasını, mısırını kullanarak hayvanını besliyordu ve yem fabrikaları daha çok bunu destekleyici oluyordu. Hatta hala daha yem çuvallarının üzerinde tamamlayıcı süt yemi, tamamlayıcı besi yemi ibareleri bulunur. Ama bugün geldiğimiz noktada ise bunun tam tersini görüyoruz. Çok ciddi rakamlarda, çok ciddi miktarlarda yem kullanıldığını, yem tüketildiğini görüyoruz. Bunu şimdi üreticiye sorduğumuz zaman, vatandaşa sorduğumuz zaman diyor ki tahılımı üretmek çok pahalandı, işte girdiler çok pahalandı, masraflar çok arttı, işte mazot çok arttı, işçilik çok arttı diyor. Haklıdır da, buna tamamen katılıyorum ama şunu unutmamak lazım. Bu fabrikalar da bu ürünleri alarak yem üretiyorlar. Bu on senede fabrika sayısı artarken, yani sanayi kesimi büyürken ne olmuş oldu bu sefer? Mecburen fabrika kesimi bu miktarı karşılamak için yurt dışına, yani ithalata yönelmiş oldu. Yani iki bin on senesinde yüzde seksen gibi ben üreticimden ham maddemi alıp ürün yaparken bugün geldiğimiz noktada yüzde yirmi gibi bir ihtiyacımı karşılayabiliyorum bu sene bazında.
Yani on sene önce, bundan on sene önce dört yüz elli tane yem fabrikamız varken bu fabrikalar ürettikleri ürünün yüzde seksenini, arpasını, buğdayını, mısırını, neyse gerekli olan ham maddenin yüzde seksenini Türkiye'den alıyorlardı.
Evet.
yüzde yirmisini yurt dışından alıyorlardı.
Evet.
Ama şu an sekiz yüz elli adete çıkmış olan yem fabrikaları İhtiyacı olan arpa, buğday, mısır gibi ürünlerin yüzde seksenini yurt dışından, yüzde yirmisini yerli.
Maalesef.
Dolayısıyla artık biz o zaman arpada, buğdayda, mısırda da e, dolara, euroya bakmak zorunda kalıyoruz gibi bir durum da ortaya çıkmış oluyor.
Maalesef. Çok fazla, çok çok fazla etmen var.
Çok ilginç bir şey. Ülkemizdeki hayvan sayısından daha fazla hayvan varlığı olan ülkelerde beş tane, üç tane, iki tane yem fabrikası varken biz onlardan çok daha az adet sayıda hayvana sahip olmamıza rağmen sekiz yüz elli adet gibi yem fabrikasından bahsediyoruz.
Evet.
Çok da ilginç olmuş oldu. Altını çizmek istedim.
Evet. Evet, maalesef bu birinci konu etmen. Tabii burada sekiz yüz elli tane yem fabrikasına çıktık. Üretim mi yetmiyor? Hayır. Hem üretim düşüyor bir yandan, yani üretimden kastım e, arpa, buğday, mısır üretimimiz düşüyor. Hem de bir yandan şu ortaya çıkmaya başladı. Maliyetler artmaya başladı. Dünyada tahıl fiyatları artmaya başladı. Çünkü bir yandan talep ediyorsunuz. Çok ciddi. Herkes talep ediyor. Talep arttıkça bu sefer ne oldu? Fiyatlar çok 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 ciddi. Ufacık bir şey. İşte dolar arttı çıktı. İşte ne bileyim e, Arjantin'de sel götürdü çıktı. Soya pahalandı. İşte Rusya'da kış çok sert geçti. Buğday fiyatı arttı gibi çok çok etmen ortaya çıkmaya başladı. Bu sefer de e, bu ham maddeyi satan ülkeler bize şu tekliflerle gelmeye başladılar. Ya siz yem yapıyorsunuz. Çok ciddi üretimleriniz var. O zaman biz size D D G S diye bir ürün var. Bunu verelim. Hem enerji hem protein kaynağı. Oradan Rusya çıktı dedi ki işte bizim çok güzel buğday kepeğimiz var. Hem bir nişasta kaynağı, bundan yem yaparsınız gibi. Sektör inanılmaz değişik bir hale gelmeye başladı. Bakıyorsunuz bugün yem çuvallarında, özellikle söylüyorum, ben bütün yem alan herkese bunu söylüyorum. Lütfen etiketlere bakınız. Çoktan aza doğru içerik yazar. Yani başta ne yazdığı ve sonda ne yazdığı çok önemlidir. Bu bir ürünün içerisinde en çok ne varsa en başı o ve sırasıyla azalarak gider.
Çok önemli bir şey söyledin. Altını çizelim. Ortadan kaçsın istemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar yem çuvallarının üzerinde olan hani ne kadar enerji ne kadar protein olduğunu belirten bir ufak kağıtlar var ya. Gerçi artık üzerinde enerji yazmıyor. Eskiden yazıyordu.
Evet.
Onun üzerinde içerisindeki ham maddelerin yazdığı kısma baktığınızda en baştaki olan o çuvalın içerisinde en fazla bulunan üründür. Ve bu sırayla devam eder. En sonda yazan da o çuvalın içerisinde en az bulunan üründür. Yani siz yem çuvalına baktığınızda kepekle başlıyor, D D G S ile devam ediyor.
Evet.
Artık sonlara doğru ayçiçekler, mısırlar, arpalar çıkmaya başlıyorsa siz hayvanlarınıza işte bu şekilde işlenmiş ya da besin değeri olmayan dolgu malzemesi olarak kullanılan şeyleri yediriyorsunuz gibi bir şey çıkıyor.
Mısır, arpa, ayçiçek. Yani
Peki bu D D G S'de yüksek bir protein var, yüksek bir enerji var.
evet. Evet.
Yani iyi bir şey değil mi bu? Ve bu D D G S ne?
Şimdi D D G S ne? Mısır e, şeker fabrikalarına gider. E, bir ara ülkemizde çok gündem oldu. Yabancı bir firma biliyorsunuz. Haberlere çıktı işte fruktoz şekeri vesaire gibi. Glikoz şurubu gibi.
Ee, buradan bu sırada mısır bir işlem görür. Bu mısır işlem görür, sekiz protein bir üründen bahsediyoruz. Yani kilogramında seksen gram protein olan bir üründen, tahıldan bahsediyoruz. Bu çıkan yan ürüne biz D D G S adı veriyoruz ve bu yirmi sekiz yani iki yüz seksen gram proteine çıkıyor. Enerjisi de bir miktar artmış oluyor. Peki evet yüzde yirmi sekize çıkıyor.
yüzde sekiz proteinden yüzde yirmi sekiz proteine çıkmış oluyor.
Şimdi bu ne kadar faydalı? Bunu şöyle düşünmek lazım. Elin Amerikalısı diyor ki bu çok güzel. Siz bunlarınızı yem yaparken rasyonlarınızda yüzde kırk kullanın diyor. Amerika'ya gidin. Keşfetme. Hani diyorlar ya Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Kendi rasyonlarında bunun bir gramını bulamazsınız. Almanlara sorduğunuz zaman buna çöp diyorlar. Yani çöp bu. Yani.
Yani kağıt üzerinde bir yirmi sekiz protein var ama gerçekte ne var içinde?
Evet. Gerçekte ne var olduğunu ben çok fazla detaylarına girmek istemiyorum. Bunu halkın takdirine bırakıyorum. Neden diyeceksiniz?
Yani bunu aslında biz sadece şöyle de desek olur galiba. Yani yirmi sekiz protein var ama bir, hayvanı yoran bir protein var. İki, sindirilebilirliği çok güç olan, sindirim oranları çok düşük olan bir protein var. Yani analize girdiğinde, laboratuvara gittiğinde evet yirmi sekiz protein var.
Doğru.
Ama hayvan bunu yediğinde bir, yirmi sekiz proteinden normal mısırdaki sekiz proteini kullandığı gibi mi kullanabiliyor mu? İki, bunu kullandığında bunu kullanılabilir hale getirmek için sindirim organları olan karaciğer, atılım organları olan böbrek, bunlarla ne kadar meşgul oluyor, ne kadar yoruluyor.
Ne kadar yoruyor? İşte burada da hayvan beslemenin önemi ortaya çıkıyor. Burada da aslında biz neden kendi yemimizi yapmalıyız? Bu ortaya çıkıyor. Ee, burada e, bu iş niye böyle oluyor diye tenzih ederek konuşmuyorum kimse. Yani kimseye amacımız kötülemek, yormak değil ama bugün maalesef ülkemizin geldiği nokta bu. Harman yapılıyor, iki ay sonra arpa buğday yok. Üçüncü, dördüncü aylarda arpa fiyatları artıyor. Ben her zaman şunu söylüyorum çalıştığım işletmelere, lütfen Haziran ayında imkan olan herkes arpasını, mısırını, ayçiçeğini stoklasın. Ya bunlar bozulabilir ürünler değil. Yani bunlar iki gün sonra çöp olacak ürünler değil. Bunlar elinizde ve cebinizde olduğu zaman sizler yem fabrikalarından veya ham maddecilerden kaliteli protein kaynaklarını satın alıp yüksek proteinli süt yemleri veya ne bileyim işte yüksek verimli ürünler elde edebilirsiniz. Üreticimizin planını yaparken harmanda tahılını, ayçiçeğini, mısırını, yoncasını, e, samanını, yulafını, silajını, bu yedi tane ürünü yıllık bazda alabileceği gibi veya ektiği zaman toparlayabileceği gibi plan yaparsa emin olun bu işten para kazanabiliriz. Ya benim çiftçim çok kıymetli ve çok değerli ve tek yapabileceği iş bu. Bu işin tamamen onda kalması lazım. Ve bu işi yaparken bundan yirmi sene önceye dönüp anam babam usulü arpa, buğday, kepek, işte mısır, ayçiçek yaparken günümüz bilimini kullanıp bunları doğru oranda birleştirip bunu hayvanına yedirirse bu iş tekrar eski düzlüğüne çıkmaya başlar.
Şöyle bir durum var. Yani beslenmeyle ilgili yapılan hataların neticesi iki gün sonra ortaya çıkmıyor.
Maalesef.
Yani tabii ki bir yem değişikliği ani yaptığınızda ertesi gün ishal oluyor ama biz onu kastetmiyoruz.
Yani sizin kullanmış olduğunuz, ister kendi yapmış olduğunuz yemin karışım oranları yanlış olsun, isterseniz de fabrikadan almış olduğunuz yemin içeriği hayvanlarınızı mutlu etmeyecek içerik olsun. Bu minimum altı ay sonra, bazen bir sene sonra, bazen bir buçuk sene sonra ortaya çıkıyor. İşte büyükbaş hayvanlarda çok güzel süt alınıyor, işte buzağlar doğuyor falan. Ondan sonra tohumlama sezonu tekrar geliyor. İşte doğurduktan iki ay sonra, üç ay sonra gebe bırakalım derken doğurduktan sonra altı ay geçmiş. Hayvan hala da kızgınlık göstermiyor, hala da gebeleşmiyor. İşte iki tane buzağı alıyorsun, üçüncü buzağdan sonrası zaten artık çok zor hale gelmeye başlıyor. Gibi gibi bir sürü problem ortaya çıkıyor. Tabii burada e, seni tenzih ediyorum. Senin gibi bir sürü arkadaşım var sektörde e, beslenme üzerine çalışan. Onları da tenzih ediyorum. E, hemen sorun başka şeylerde aranıyor. Ya biz bu yemi zaten bir yıldır yediriyoruz.
Evet.
Sorun olsaydı bir yıldır sorun olurdu. Bak bir yıldır hiçbir sorun yok. Sorun bugün ortaya çıktı. Demek ki senin işletmede başka bir problem var deyip aslında dikkatleri başka tarafa dağıtılıyor. Aslında çok net ve iyi bir şekilde biliniyor ki yapılan beslenme hataları hayvanların bir sonraki gebelik döneminde ortaya çıkacak problemlere sebep oluyor.
Evet.
Yavaş yavaş biriken daha sonrasında da çok büyük çığa sebep olacak problemlere sebep oluyor. Sen şimdi az önce dedin ki işte biz bunların hepsini sezonda alalım. Şimdi bazen şöyle sorular geliyor. Vatandaşımız daha iyi anlasın diye bunları konuşmak istiyorum. O zaman diyorlar ki işte bundan sekiz on ay önce fabrika yem fiyatları da çok ucuzdu. Alsaydın o zaman stoğunu yapsaydın bunları almaya uğraşacağına onu stok yapsaydın şu an çok ucuza yem olmuş olurdu elinde diyor.
Doğru. Ma teorikte.
Peki teoride tamam çok mantıklı, o gün çok ucuzdu, alsaydık stok yapsaydık. Hiç bunları tek tek alıp da bunları stoklamaya uğraşmaktansa tek fabrika çuvalını alıp da bir sürü stok yap- yapabilir miyiz?
Yapamayız. İşlenmiş ürün, ısıl işlem görmüş ürün. Bakın Yasin Bey, size şöyle bir şey göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz palet yemimiz. Bu ısıl işlem görmüş, değirmende kırılmış, öğütülmüş, iyice karıştırılmış ve palet haline getirilmiş yem. Bu ısıl işlem gördükten sonra bu ürünün altmış günden daha fazla muhafazası imkansız. Yani bozulmaya başlayacak ve küflenmeye başlayacak. Ürünün besin değerleri düşecek. Ama biz bunu işlenmemiş mısırı tane olarak düşündüğünüzde bu ürünün raf ömrü çok çok daha uzun. Yani senesine bile getirebiliyorsunuz. Ben ondan dolayı söylüyorum, bunu harmanda almak uygun veya kendin üret.
Biz burada zaten e, bir önceki programda yemimizi yaparken de şunu konuşmuştuk. E, bu yemi alıp günlük üretin.
Evet.
Yani en fazla birkaç günlük, bir iki günlük, maksimum belki üç günlük.
Evet.
Onun dışında ham maddelerinizi aylarca stoklayabilirsiniz.
Evet.
Ama hepsini karıştırdığınızda bunlar birbirine yapışsın diye işte melasla, suyla falan onu bir nemlendirmiştik.
Evet.
Artık bu işlemi yaptıktan sonra bu artık ıslanmış olduğu için onu bir an önce tüketmeniz lazım.
Evet.
Yani vatandaşımız bunları sezonda alayım, oh ben bunu kepçeyle bir gireyim, hepsini karıştırayım, bir daha yıl boyunca veririm. Aslında bu çok yanlış bir uygulama.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Burada da fabrika yeminin de bir yıl gibi, altı ay gibi sürelerde depolanamaması, saklanamamasının sebebi bu. Yani ısıl işlem görüyor, çeşitli aşamalardan geçiyor, presleniyor ve bir işte palet haline getiriliyor.
Evet.
Ama bunun da raf ömrü bu sefer iki ay gibi bir süreye düşmüş oluyor.
Evet.
E, görmezsiniz, saklarsınız. E, ben sakladım diyen de vardır şu an bizi izleyici seyircilerimizden. Ama şunu unutmasınlar, içerisinde oluşan o minik minik toksinler, küfler ne oluyor? İçeride az önce bahsettiğimiz yavaş yavaş birikmeye başlıyor.
Evet.
Birikiyor, birikiyor, birikiyor. <clears throat> Bu üreticimiz hiç farkında olmadan bir sene sonra hayvanları döl tutmamaya başlıyor. Koyunları gebeleşmemeye başlıyor. Doğuran koyunda süt olmamaya başlıyor. Bir sonraki sezonda ineklerin sütü çok ciddi manada aşağı düşmeye başlıyor. Bir sürü yerde sorun aramaya başlıyor bu sefer. Acaba şundan mı bundan mı? İşin içinden çıkılmıyor. Aslında yanlış bir şekilde depolamış olduğu bu yem onun içerisinde karaciğerde yavaş yavaş birike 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 en son artık ulaştığı pik noktada karaciğerde arıza meydana getirmeye başlıyor. Sonra bir daha geri dönüşü çok zor olan bir süreç başlamış oluyor.
Evet.
Siz de şahit olmuşsunuzdur. Birçok işletme hayvancılığa başladığı ilk yıllarda biz işte ilk sene otuz beş litre ortalama alıyorduk, otuz litre ortalama alıyorduk, kırk litreleri görmüştük falan. Şimdi ne oldu arkadaş, işte hayvancılığa gireli üç sene oldu, ben yirmi beş litre ortalamayı göremiyorum artık diye feryat eden o kadar çok işletmeyi isim isim sayabilirim ki şu an.
Evet.
İsim vermek istemediğim için söylemeyeceğim. İşte aslında bunun en başında yatan en önemli sebeplerden birisi yanlış besleme, yanlış depolama koşulları. Bu arada tabii şunun altını çizmek istiyorum İsmail. İşini çok düzgün yapan yem firmalarımız da var.
Evet, kesinlikle.
Yani e, burada hepsini tabii kastetmiyoruz. Çok kaliteli iş yapanları tenzih ederek söylüyoruz bunu. Peki İsmail, e, duyuyoruz bazı yem firmaları işte bisküvi fabrikası atığı, çikolata fabrikası atığı ya da işte kaplanmış üre gibi ürünler kullanıyorlar. Aslında şu tarlalara attığımız ürenin kaplanmış formlarını kullanıyorlar. Bunlarla alakalı ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Hemen araya girmek istiyorum. Bisküvi artı ve çikolata artıkları aslında hayvan beslemede bizim de kullanabileceğimiz çok güzel ürünler. Neden diyecek olursanız hem kolay nişasta hem sindirimi çok iyi nişasta. D D G S ve kepek derken de şöyle söyleyeyim. Yani D D G S'yi de gömmeyelim. Belli oranlarda her şey kullanılabilir. Ama en çok kullanılarak yem yapılan ürün ise o ürün ben doğru olmadığını az önce söylemiştim. Amerika kullanmıyor, Almanya buna çöp diyor. Yani bu en sonda yazabilecek dolgu maddesi olarak. Mısır embriyo küspesi, D D G S, buğday kepeği. Bunlar dolgu maddesidir.
Aslında biz fiyatları kıyaslarken fabrika yeminden on beş lira kar ettik, kırk lira kar ettik falan diyoruz ama biz şunu söylemiyoruz aslında hiç. Bizim yaptığımız ürünün başrol oyuncuları arpa, buğday, mısır, ayçiçek bunlar.
Evet. Ayçiçek.
Bunların en yüksek fiyatlı olan ham maddeler olduğunu da bir kenara koyarak biz kıyasladığımız fabrika yemlerinde ise kepek, D D G S, genetiği değiştirilmiş mısır gibi gibi bir sürü yan ürünün başrol oynadığı bir ürünle fiyat kıyaslaması yapıyoruz.
Evet. Gibi.
Ona rağmen hala da aslında ucuz çıkıyor.
Evet.
E bir de şimdi şöyle yorumlar geliyor. İşte bizim yapmış olduğumuz yem yüz on beş liraya geldi ama işte filanca yerde yüz liraya toplu yemi satılıyor.
Evet.
Siz artık düşünün onun içerisinde neler var.
seksen liraya bugün yem yapan fabrikalar var Türkiye'de. Yani bunu da gayet güzel lansman ediyor. Ben ona kötü demiyorum, kimse beni yanlış anlamasın ama seksen liraya bugünkü koşullarda on dokuz protein iki bin yedi yüz enerji yem yapıp diyorum diyorsa biz burada geçen günkü çekimi boşu boşuna yaptık.
Maksat fiyat mı, maksat kalite mi? Biz bugün hatırı sayılır, işini çok düzgün yapan ve iyi üretimleri olan, iyi altyapısı olan ve işletmelere destek veren firmaların fiyatlarıyla kıyasladık bunu. Ve biz bunun on beş yirmi lira altında ürün ürettik. Yani bugün buna bakmak, buradan bakmak gerekiyor. Bir, bir de az önce bir konudan bahsettiniz, üre ile alakalı. Bugün üre ile ilgili beslemede kullanım var ama o bahsettiğimiz o atılan üreden bahsetmiyoruz. Biz bunu kaplanmış üre olarak kullanıyoruz. Bu kaplanmış ürenin kesinlikle tabii, kaplanmış üre beslemede kullanılabiliyor, hayvan beslemede belli oranlarda, belli ölçülerde.
Aslında aynı üre, sadece kaplanmış hali.
Bugün Avrupa, Amerika çok yoğun kullanıyor hatta bunu. İşte az önce size bahsettiğim çok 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 kaliteli proteini elde etmek için ama bizde bunun ne kadar kullanıldığı ile alakalı bir soru işareti koyabiliriz. Doğru. Bunu kullandığını olan ve belirten özel ürün üreten firmalar var. Bunu belirtiyorsa hiçbir mahsurat yok. Zaten bunun yasal sınırları var. Ama şu var. Bununla yapacağınız beslemede normal takibin iki katı. Yani ben size haftada bir uğruyorsam iki üç güne bir falan uğramam lazım ki sizi iyi takip edelim. Çünkü buradaki ufacık bir yanlışlık bize çok daha pahalıya mal olabilir.
İsmail, son olarak bir şey sormak istiyorum. Biz geçtiğimiz hafta toklu yemi yapmıştık.
Tabii.
İşte on iki proteinli, iki bin altı yüz elli enerjili, iki bin yedi yüz enerjili bir yemi yaptık. Biz aslında sadece arpa da verseydik, biliyorsun arpada on protein, işte iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarında enerji var.
iki bin yedi yüz.
Ee, birazcık yonca ilave ederdik üstüne, olur biterdi. Daha da ucuza çıkmış olurdu. Ben aslında bu sorunun gelmesini çok bekledim. Yani sadece arpayla biraz da yoncayla aynı değerler karşılanıyor, daha da ucuza mal oluyor. Bir sürü şey kullanıp daha pahalıya mal ettiniz denmedi. Ama biz bunun böyle olduğunu bildiğimiz halde böyle yapmadık. Neden böyle yapmadık?
Neden böyle yapmadık? Tek başına arpayı kullanmış olsaydık çok ciddi bir nişasta içeriyordu. Biz bu şekilde toklu bakmaya kalksaydık bizim hayvanlarımız enine gidecekti. Yağlı bir hayvan satacaktık. altı ay sonra Yasin hocam, İsmail sen ne biçim iş yapıyorsun deyip bu kapıdan beni büyük ihtimalle sokmayacaktı ve sokmasın da zaten. Ee, bizim burada yapmış olduğumuz işte mısır, arpa, ayçiçek, kepek ve belli başlı ürünleri bir araya getirerek A D F, N D F, kalsiyum, selüloz, işte fosfor, nişastası, enerjisi, proteini, yani çok düz dengeli bir yem yapmaya kalktı.
Her şeyle dengeli.
Bu iş bu şekilde olmalı. Bizim yaptığımız işin kalbi bu. İyi beslemek için iyi ürün çıkartmamız lazım. İyi tahıllar kullanmamız lazım. Dolgu maddelerini dozunda kullanmamız lazım. Örnek vermek gerekirse mermer tuzu koyardık içine on beş yirmi kilo. Maliyeti daha da aşağı çekerdik. Siz bundan altı ay sonra boylu, tıknaz, ne olduğu belirsiz bir hayvan satmış olacaktınız. Yine dediğim gibi beni bu kapıdan içeri kabul etmeyecektiniz. İşte bu işin doğru yapılması lazım Yasin Hocam. Bu işin kalbini doğru yapmamız lazım.
Aynen öyle. Yani aslında biz burada yem yaparken sadece şu kadar protein, şu kadar enerjiyi bir araya getirdik mi bu iş bitiyor diye bir şey yok.
Yok.
Buradan ne kadar nişasta geliyor, bunu nasıl tolere edebiliriz? Bu nişastayı şunun üzerine çıkmasın, selüloz bu oranlar üzerinde bulunmasın, kalsiyum fosforu nasıl dengeleriz? Aslında tam manasıyla bir bütün bir şey yapmamış olmuş olduk.
Tabii.
Yoksa evet, işte az önce söylediğin gibi sadece arpa, saman, yonca ile de besleriz kuzularımızı. Bu sefer ne olur?
İlk senesinde böyle boylu, gösterişli, böyle yağlı falan böyle güzel kuzularmış gibi durur, toklular falan. Gençliğine vererekten ilkine gebe de kalırlardı. Ama sonra bir sonraki doğumdan sonra, yani ilk doğumdan sonra bu sefer ikinciye gebeleştirmek oldukça zorlaşacak. Süre ciddi manada uzayacak. Gebelik toksemisi gibi problemler meydana gelecek. Yani aslında damızlık hayatını öldürmüş olacak.
Aynen öyle.
İlk başta güzel görünecekti ama işte bu besleme problemi ileride büyük problemlere neden olacaktı. Aslında sadece enerjisi proteine değil, işte o içerisinde A D F, N D F, A D L'leriyle, nişastasıyla, selülozuyla, kalsiyum fosfor dengeleriyle, rumende sindirilebilirlik, karaciğeri üzmeme özellikleriyle, bütün bunlarıyla güzel karışımlar yapıyoruz.
Evet. Evet.
Önümüzdeki cumartesi günü de koyun süt yemini üreteceğiz. Bütün bu bahsetmiş olduğumuz kriterlere dikkat ederek yapıyoruz. Cumartesi günü koyun süt yemini üretmeye akşam yedi buçukta herkesi bekliyoruz. Canlı canlı mesajlaşacağız da aynı zamanda sohbet açacağız. Cumartesi günü yedi buçukta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, izlediğiniz videolardan sonra like atmayı unutmazsanız, kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bu gibi çeşitli videolar serisi gelmeye devam edecek. Sizlerin ihtiyacı olan, sizlerden talep doğrultusunda gelen sorular ışığında da videolar çekmeye devam edeceğiz. Kanalımızı takip ettiğiniz sürece aklınıza takılan tüm soruları yorumlarda belirterek o konularla da alakalı video çekilmesine vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.